Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz.
Biz bugün kafede renkli kurabiyeler yapıyoruz. Fırına verebiliriz.
Hmm, ne güzel bir şeyler kokuyor burada. Oturup bir kahve içebilirim. Ay, ay olamaz. Eteğim yırtıldı. Uf, ne yapacağım şimdi?
Ah, merhaba Barbie, hoş geldin. Ne oldu, bir sorun mu var?
Ay merhaba Nicole. Ah, otururken eteğimi yırttım da. Uf, buradan çıkışta da bir iş görüşmesine gideceğim. Ne yapacağım?
Merak etme Barbie, hallederiz. Bak şimdi, sen şimdi bu şalı al, bununla örtün, eteğini bana ver, e, biz onu dikeriz.
Ay gerçekten mi? Ah, bu harika olur. Heh. Hadi, oldu işte.
Hiç merak etme, hemen hallederiz.
Ay, çok teşekkür ederim.
Hmm, kurabiyeler mis gibi oldu.
Hı, Ayşe'cim, bak ne getirdim.
O ne?
Barbie'nin eteği yırtıldı.
Aa.
Neyse ki burada dikiş makinemiz var. Bunu hemen dikeceğim.
Tamam, o zaman ben de şuraları bir toplayayım. Sen onu dikerken.
Hı, işte oldu.
Nicole, Barbie'ye de şu kurabiyelerden ikram edelim. Hem morali yerine gelsin.
Evet.
Yeni çıktı taze taze.
Hah, işte geldim Barbie. Bu eteğin, bunları da Ayşe gönderdi. Sana ikramımız, keyfin yerine gelsin diye.
Hmm, demek ki az önceki o güzel koku bunlardan geliyormuş. Ben de tam bunlardan sipariş edecektim ve şunu da giyeyim artık. Nicole, bir de kahve alabilir miyim onların yanına? Çal için teşekkürler.
Hı, ne demek, kahveni de hemen getiriyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Oo, bayağı iyi olmuş, eskisinden sağlam duruyor. <laughs>